Merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtacağım oyun ismi Smithing Master. Oyun oynanışı basit ama zevkli bir oyun hani. Türkçe dil seçeneği yok maalesef. Burası profilimiz. Yani İngilizce var ve bizim işimize yaramayan diller var işte. <laughs> Türkçe yok. Sonrasında şurada müzik var. Tabii ben kıstım bunu sesimi bastırmasın diye. Burada gördüğünüz gibi ekipmanlar var. Bu ekipmanları karakterimizin üzerine giydiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu ekipmanları yükseltmek için Enchant'a tıklıyoruz ve iki tane item gerekiyor ama bunları toplamanız için sürekli saldırı yapmanız lazım. Saldırıları buradan yapıyoruz. Saldırılarda daha güçlü hale gelmek için ekipmanları güçlendiriyoruz ama ekipmanları güçlendirmenin tek yolu enchant değil. Burada gördüğümüz çekiç ile de yükseltiyoruz. Çekicin aşağısında 332 yazıyor. Bu 332 tane vurabileceğimiz anlamına geliyor çekiçle. Merak etmeyin, bitmez. Çünkü çekiçle vurduğumuzda gelen ekipman gördüğünüz gibi bakın. Yeşil demek daha güçlü demek. Şu anki üzerimizdeki ekipmandan. Kırmızısı daha güçsüz demek. Ben mesela bunu alacağım. Equip diyerek alabiliriz. Sell dersek de satmış olacağız. Eski çıkardığımız ekipmanda artık işimize yaramayacağımız için satalım. XP ve altın geliyor. Sonrasında işte buradan da güçlendiğimiz için savaşıyoruz ya mesela. Savaştıktan sonra da ne geliyor? Tabii ki bu geliyor. Bu çekiçle vurmak için gereken 330 yazan birim parası geliyor işte. Burada sandık var mesela. Sandıktan da günlük ücretsiz ödüller alabilirsiniz. Claim diyerek. Ücretli ödüller de var. Mesela ben burada öldüm. Bakın ücretli ödüller de bunlar. Gayet pahalı biraz yani. Biraz dedim de bayağı pahalı yani. Alınmaz. Ücretsizleri alın. Bakın claim dedim. Ücretsizleri alın. Gördüğünüz gibi 15 tane geldi mesela. Buraya Submit diyeceğim. Submit 600 altın istiyor benden. Bende de var. Yükseltmiş oldum. Şimdi mesela çekiçle vuralım. Güçsüz geldi, sattım. Sat. Bunları yaparak XP arttıkça leveliniz artıyor. Levelinizi profilinize tıkladığınızda hemen zaten kullanıcı isminin altında LV şeklinde yazıyor. Ben 19'muşum mesela. Güçsüz geliyor, hep satacağız. Tabi bunu otomatiğe de alabilirsiniz buradan. Bir tane karşılığında. Bunun ismi de neymiş bilmiyorum, bakacağız şimdi. Güçlü geldi mesela, equip deyip eskisini satın. Bir tek savaş olarak bireysel savaşmıyoruz. Savaşlar şu şekilde oluyor. Mesela birine gireyim. Bakın 13 tane veriyormuş galibiyette. Mithril taşımış bunun ismi.
Buradan 1x'te daha yavaş tabi, 2x'te daha hızlı, 3x'te daha hızlı oluyor. Şu okla da savaşı izlememek için direkt bitiriyor yani. Mesela bakayım oraya. Direkt bitti. Kazandık. Bir sonraki chapter'a geldi. Bir sonraki bölüme geldi. Buna da bir savaşalım. Hızlandıralım. Böyle böyle ilerliyor. Peki bu mu sadece? Tabii bu değil. Arena'ya tıkladığımızda sol en aşağıda. Arena'ya bir daha tıkladığımızda buradan gördüğünüz gibi online insanlarla savaşabiliriz. Mesela birini seçeyim. Gördüğünüz gibi burada profilini inceleyebiliyoruz. Mesela bununla challenge dedim. Bu online bir insan gerçek ama beni tabi ezdi. Güçlüymüş epey bir. Altında Pinanci Arena'da 70 level açılan bir arena. Bu yan tarafta da çekici her vurduğunuz oyunda her savaştığınızda kazandığınız ödüller. Burada bir kanatımız var gördüğünüz gibi. Kanatımızı enchant edebiliyoruz. Şu gelen materyallerle günlük reklam izleyerek de bir ücretsiz toplayabiliriz. Bakın burada yine ücretsiz ikişer tane, iki tane mavi diamond'dan, iki tane yumurtadan, üç tane de stone'dan hani reklam izleyerek ücretsiz alabiliyoruz. Ve şuradan ücretsiz ödülleri de alabiliriz. Benim yaptığım gibi. Burada mail kısmı var. Mailde işte oyunun size ücretsiz verdiği ödüller olabilir. Onları almayı unutmayın. Chat kısmı yabancı değil. Çünkü oyun yabancı olduğu için Türkler çok oynamayabilir bu oyunu. Sonrasında işte devam edelim. Gördüğünüz gibi bir tane şuradan 5 tane geldi. Shop'a geldiğimiz zaman shop'ta size gösterdim zaten shop'u. Şurada 100 tane birim Rusty coin kullanarak buradaki itemları alabilirsiniz. Bunları da satıyoruz tabii ki. Bakın bu mesela iyi geldi. Diyelim ki yanlışlıkla oraya bastık. Oyun bizi zaten uyarıyor. Diyor ki bu iyi diyor yani. Hemen cancel deyip equip sat. Çok hızlı bir şekilde anlatmak gerekirse böyle bir oyun. Ama merak etmeyin, daha detaylı anlatacağım videolar olacak. Oyun çünkü hoşuma gitti ve devamını çekebilirim hani normalde videolar kısmını göstereyim size. Skin kısmına bastığınız zaman görünüşünüzle alakalı bir şey, herhangi bir şey değil başka. Karakterinizin görünümünü ayarlayabilirsiniz buradan. Yoksa zırh dayanıklılığıyla alakalı bir mevzu değil. Burada da başarımlar var. Yani şu aşağıda hemen level 19 yazan, yani şu i'nin yanındaki bizim değerlerimiz, istatistiklerimiz.
Hemen güzel bir zırh daha çıkarayım, video bitireceğim bakalım. Ah, hemen çıktı, şansa bak. Sattım. Evet, oyun bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir oyunu. Hani oyun mobilde oynayabilecek oyunlardan birisi, güzel bir oyunlardan birisi. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. İstediğiniz video önerileri için yazabilirsiniz. Hoşçakalın.